Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugün bu e, yeni aldığımız ineklerin aşılarını yapacağız. Yani aşı derken iç dış parazit. Bunlara iç dış parazit uygulaması yapacağız. Çünkü besiye alınacak. Bunlar dişi, inek ve düve. Yani bunların damızlık özelliği kaybolmuş hayvanlar. Aşılar yapılacak bunların. Burada var. Biraz da burada. Genelde simental. Şu kafası beyaz olanlar, kırmızı kafası beyaz olanlar simental. Bu da misal kırma. Bu şu hayvan. Mondofon.
Ya şu içeri geç, beş tane tut, ben bunları buraya getirdim. Bunları hiç içeri bırakmıyor.
Bu da mondofon.
Bir ip al yani ya da.
İneklerimiz şimdi aşıya gidiyor. İç dış parazit aşılarını olacaklar şimdi. Yavaş.
Vur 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 vur.
Mahir abi sen öne geç. Mahir, Mahir abi sen öne geç.
Bu girdi mi çalışıyor? Vurun vurun vurun.
Evet, şu anda aşı yoluna giriyor bunlar. Burada genelde simental.
Hadi.
Damızlık özelliğini kaybetmiş. Etli inek. Bunlara şimdi iç dış parazit aşısını yapacağım.
Hadi.
Tamam Mahir abi, öne geçelim. Evet. Şöyle hepsi aşı yoluna giriyor. Burada iç dış parazit aşılarını olacak. Abi sıkıştır iyice. Evet. Aşı yaptığımız hayvanlar çıkıyor. Bunlar aşı yapıldı. Şş. Şş. Şş, şş, şş. Bu mondofon. Şş. Evet arkadaşlar, bu simental. Bu da simental. Bu akbaş dediğimiz alay inekleri, Holstein.
Hadi.
Şş.
Hadi kapat Mahir. Mahir'i de çek, Mahir'i de çek.
Evet, bu ahırın kaburga kemiği. Evet, bunların da aşılarını yaptık. Güneşte biraz şey ama.
Hadi.
Görüntü biraz.
Lan ben gideyim mi?
Sen git git. Evet arkadaşlar, bu mondofon. Bunlar simental. Mondofon karışık. Et ırkı hayvanlar bunlar. Besi yapacağız. İç dış parazitleri tamamlandı. Aşılama işlemini bitirdik. Hayvanlarımız artık geri bölgelerine gidiyor, yatma yerlerine. Bunlar damızlık vasfını kaybetmiş hayvanlar işte. Bunları etle besleyip keseceğiz. Kış. Sür. Kış. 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 Mahir abi bağla sen orayı. Aşılama bitti. Artık dinlenecekler. Yemeyecekler. doksan yüz gün sonra artık kesimi başlar. <coughs> Bunlar büyük olanları. Besi yaparken büyükleri bir tarafa, küçükleri bir tarafa ayırıyoruz. Çünkü kavga ediyorlar. Güçlü olanlar güçlülere yem yedirmiyor. Bunlar da bu şekilde. Bu simental bir inek. Şu mondofon geliyor bakın. Bu mondofon. Arkadaşlar takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.